Evime kaç kişi getireceksiniz? <laughs> Teyze daha çok kişi var. Bunu da eline bağlamadınız. Şunu bağlayın. Tamam. Ağzında bantlayacaksın. Öf. Oğlum alfa benim. Siz ne bant, bantlamıyorsunuz? Ben her işi neden yapıyorum? Furkan. Abi düştüm. Oğlum bantı biraz daha büyük kesseydin. Abi ne yapayım, bu kadar büyük bant olmuyor. Oğlum sanki ağzı açıkmış gibi gözüküyor ya. Siyah bant yok muydu? Abi ne yapayım, bulamadım. Siyah bant yoktu. Bunu aldım. Senin gibi yarım akıllı. Tartışmayın bakayım. Kapıya birileri geldi. Ben gidip bakıyorum. Gerizekalı düştü. Sessiz olun. Bunda bağırmasına izin vermeyin. Kapıyı kapatıyor. Ne oldu? Şey, merhabalar. Ee, Kitty adlı e, kedi bir miniş gördünüz mü? Görmedim. Ee, böyle beyaz renkli kedi bir miniş. Görmedim. Dedim sana. Evimin önüne gider misiniz? Şey, e, burada gördüyseniz haber verir misiniz? Şu yandaki parktalardı en son. Siz o zaman dışarıdaydınız. Değildim. Değildim. Ben dışarıda değildim o zaman. Yalan uydurmayın. Ama siz dışarıdaydınız. Hatta sizi giderken görmüştük. Yalan söylemeyin. Ben kimseyi falan görmedim. Hatırlamam zaten. Benim hafızam kötüdür. Tamam. Hadi gidin. Teşekkür ederiz. Evet, çok teşekkür ederiz. Az daha anlıyorlardı. Yani anlamazlardı. Hafızam kötü değil benim. Bunu da dışarıda unutmuşum. Sandalyem düştü. Çok sinirliyim. Dedikleri kız aynı burada ama. Şunu sandalyenin altına da itemedim. Heh, sandalyeyle kapatayım.
Kapıya geldiler işte. Başıma bela yaparsanız döverim sizi. Tamam teyze. Sizin eviniz zaten en korunaklısı. Siz yani bir teyzesiniz. Sizin hırsızlık yapacağınızı, çocuk kaçıracağınızı kimse düşünemez. Teyze olmak güzel. Ay. Bu da iyice hareketlendi. Bir şey mi demeye çalışıyor acaba? Öf, filmlerde hep bu oluyor. Ya çığlık atacak şimdi. Benim evim ses geçirmez elim. Çığlık atsa da hiçbir şekilde duyulmaz. <laughs> Sustu. Harbiden çığlık atacakmış. Canım teyzem. Bak nasıl biliyorum. Nereye teyze? Su içeceğim yavrum. Susamayız mı? Tamam. Hadi gidelim. Tamam. Çıkarken bizi görmesinler. Oğlum burada kalıyoruz zaten. Çıkmayacağız. Parka gitseydik. Bir çocuk kaçırmışız zaten. Vallahi doğru söylüyor. Bağırsam duyarlar mı? Biri geliyor. <laughs> Acaba açsam çığlık atar mıyım? Ah, açacağım ama çok canım acıyor. Yüzüme geldi. Kulağım beni kanattı. Çöz elleri.
Çözemiyorum. Yapabilirim. Ay, yatakta içine kıvrandım. Yatak mı da belli değil. Ellerim çözülüyor. Başardım, çözdüm. Şimdi ayak kısmı. Tabii ki de kolay olacak. Son olarak da heh. Patilerim çok acıdı. Çıkış kapısı. Herhalde. Ya da saklanma bölgesi. Burası saklanma bölgesi. Abi! Ne var lan? Lan? Ne oldu? Ne oldu yavrum? Hii, kız kaçmış. Nerede olduğunu biliyorum. Nasıl bir kaçmış işte. Oğlum biz daha demin tam öndeydik. Evimizi bizden daha iyi mi tanıyacak? <laughs> Doğru. Ha, burada işte ya. Ya of, bırak beni. Biraz da bıraksaydım biz öveydik. Evet lan, her yerde kan yaptın. Ben çıkıyorum. Abi çekil. <laughs> Kandan mı korktun? Yok lan, her yer kan oldu. Yapış yapış. Yani kan yapış yapış ya. Baksana şu yere. Polis aradınız değil mi? Evet evet, birazdan geleceklerini söylediler. Hepsi benim suçum. O parka gitmeyecektik. <laughs> Yan komşuya sorduk. Bir şey demedi ama ben yine de o yan komşunun işkilleniyorum. Baba o yaşlı bir teyze. Yapacak hali yok yani. O da doğru söylüyorsun. Bilmez zaten huysuz bir yaşlı teyze. Onun evine girmediniz, bir şey yapmadınız. Zaten çocuklar kaçırdı. Ama nereye gittiler? <laughs> Ah kızım, nereye gittin? Ağzını kapatmaya gerek yok zaten. Belki numara yapıyordur. Oğlum <laughs> kız öldü öldü. Gitti bu. Gel gidelim hadi. Belki birazdan polisler bu evi basar. Teyze var teyze. Teyze bak gidelim. Baksana yerleri zaten. Bunlar bayağı açık kan yani. Elim bulandı. Furkan'ı <laughs> görmedim mi? Oğlum çok komikti ya. Komik falan yok, hadi birazdan polisler gelecek, gidiyoruz. Oğlum merak etmeyin, bu odayı kimse bilmiyor zaten. Bu oda gizem, gizli oda zaten. Girişi var ama çıkışı yok. Abla çıkışı var ya, biz nasıl çıkıyoruz? Parkur gibi işte yani. Zaten evin burası bodrumu. Bodrum kapında gizli bir kapı. Yani buradan çıkış biraz zor. Doğru diyorsun. Gidek o zaman. Ah, patilerim, yüzüm. Ellerimi bağlamışlar. Kaçamayacağım. Çok merak ediyorum kızımı. Hadi gidelim artık, bu evden çıkmamız lazım. Tamam. Ben de şu kızın yüzünü gözünü sileyim. Tamam. Aa, sakın uyanmasın ha. Uyanırsa da zaten bıçak vardı. Direktman öldürürsün, artık bu işimize yaramaz. Tamam tamam. Dur peçeteyi alayım.
Çıkmıyor. Çıkmazsa vallahi çocukları döveceğim. Dur. Su getiren kovadan döken. Aa, vallahi kırmızıya oldu. Bu da bayağı kirletmiş. Bu kızdan da kanı bitmiyor vallahi. Acıdım kıza vallahi. Şunu acaba bir duşa mı soksam? Yok. Gerek yok, uğraşamam. Hı, üstüne de su döktüğüm iyi olmuş. İyicene temizlendim vallahi. Oh. Hala kirliler buraları da. Ay yapışma bana. Kirlenmeyeyim.